Evet arkadaşlar, sınav zamanı. Aslında bütün öğrendiklerinizle alakalı. Bakalım Somer Şef size şimdi nasıl bir sınav verecek ve bu sınavın sonunda her zaman olduğu gibi biz yine bu yemeği verdikten sonra iyi yapan arkadaşlarımızı alacağız. Onlarla iki etap daha yemekler yaptıktan sonra en son bir yarışmacımız bizden ödül kazanacak. Ödülü şu anda açıklayalım mı? Ne var acaba ödül?
Açıklayalım bence.
Açıklayalım mı Somer Şef'i?
Bence açıklayalım çünkü hoşunuza gideceğini düşünüyorum.
Evet.
Bu hafta bizim restoranda MasterChef Singapur'un da jüri üyesi olan Björn Shen'le beraber Asya Türk kültürü üzerine bir yemek pişiriyoruz. Bu yemeğin bir de Singapur kanadı olacak. Program bittikten sonra ben de gidip onun çok sevdiğim ve daha önce ziyaret ettiğim Artiçok isimli, enginar demek, Artiçok isimli restoranında yine aynı tarz bir yemeği bu sefer benim Singapur yemeklerini yorumlamamla, o burada Türk yemeklerini yorumluyor. Ben de Singapur mutfağını onunla beraber yorumlayacağım. Böyle yerlere giderken de insan yanına asistan lazım.
Yes.
Tek başına giderken çok zorlanıyorsunuz.
En güzel asistan ben olurum şef.
Bu gece MasterClass ödülünü kazanan arkadaş önce İstanbul'da yapacağımız yemekte bizlerle beraber mutfakta olacak. Daha sonra da Singapur'a gittiğimizde bütün masrafları tabii ki bizim tarafımızdan karşılanmak üzere benim asistanım olarak orada gelecek ve o yemeği de beraber yapacağız. Bence bir şef için iyi bir fırsat.
Mükemmel bir fırsat şef.
Peki şef, ne veriyoruz şimdi, ödevimiz ne?
Evet arkadaşlar, sizden bugün tabii ki böyle güzel bir ödül olunca yine 3 etaplı bir yarışma yapacağız. Daha önceki haftalarda yaptığımız gibi. İlk olarak şunu yapmak istiyoruz. Gördüğünüz yemeklerden bir tanesini hiç tabak falan da göstermeyeceğim ama yakın olsun istiyorum. Uyarlama istemiyorum. Orada bizim restoranda yaptığımız Ali Nazi'yi birebir malzemelerini veriyoruz. Birebir en yakın, en lezzetli yapan 12 arkadaşımız bizlerle ikinci tura geçecek. Aynı bizim yaptığımız şekilde közlenmiş patlıcanıyla, kuzu sırtıyla güzel bir bizim restoranda yaptığımız Ali Nazi'ye en yakın tabağı istiyoruz. Sorusu olan var mı?
Süreniz şüphe?
35 dakika yeterli.
O zaman yapması gereken muhteşem bir alinazik. O kadar kolay ve basit bir göreviniz var. 3, 2, 1. Masterclass'ta ilk oyun başlasın.
Hadi bakalım, başarılar.
Sorusu olan var mı? Hepiniz hatırlıyor musunuz yemeği?
Şef bir daha hatırlatır mısınız?
Şef.
Altında patlıcan, üstünde et, yoğurt.
Ben dinleyeceğim kanka.
Şöyle yapalım. Bunda hakikaten ben tüyo vermek istemiyorum. Çünkü orada bütün tüyoları verdim. Aklınızda ne kaldı onu görmek istiyorum.
Tamam şef.
Şeften gördünüz, tabağı yapacaksınız. O yüzden yemekle ilgili çok bir şey söylemeyeceğim.
Arkadaşlar bunda yorum istemiyoruz. Onun zamanı gelecek. En yakınını, yani benim yaptığımın şöyle düşünün. Yani benle beraber servistesiniz. Bu yemeği sana göstermiştim Kıvanç. Aynısını çıkar bana diyorum.
Okey şef, tamam.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı şef.
Bunda daha çok hafızanızı görmek istiyoruz. Biz nasıl yapmıştık? Burada siz nasıl yapacaksınız? Yorum değil. Onun da zamanı gelecek. Ama şu andaki yorum yemeği değil.
Patates falan yapmıyoruz mu?
O çökertmede.
Saçma sorudan elenen ilk yarışmacımız Tayfun'u tebrik ediyoruz. Tebrikler Tayfun. Daha yemek pişirmeye başlamadan yılın en saçma sorusunu sorarak. Konsantrasyon.
Tamam, ben de bekliyorum şimdi.
Hani nazik yapıyoruz. Yemekle ilgili tüyo vermiyorum. Orada söylediğimiz her şeyi istiyoruz.
Yes şef.
Neler konuştuk? Patlıcanın nasıl olması lazım? Renginin nasıl olması lazım? Patlıcan püresinin rengi, içindeki çekirdek miktarı, üzerindeki yoğurt mesela. Sarımsaklı mıydı, sarımsaksız mıydı? Ben hatırlamıyorum. Sarımsaklı mıydı, sarımsaksız mıydı? Mesela sarımsak patlıcanda mıydı, yoğurtta mıydı?
Ben yoğurt. Patlıcan da değildi.
Ben de hiç hatırlamıyorum ki. Unuttum yemeği. Sadece 300 kere yaptım. Kuzu sırtta ne kadar yağ vardı? Bunların hepsine dikkat edin. Sarımsak var mıydı? Varsa neredeydi? Üzerinde yağ var mıydı? Yağ varsa o yağ neredeydi? Taze kekik biberiye diyor. Onu nerede kullandık mesela? İncir diye bir şey yazmışlar burada. Allah Allah. İnciri hatırlıyor muyuz? Neredeydi incir?
Ben hatırlıyorum şef.
Ben de hatırlayamadım.
Ben de hatırlıyorum da.
Nasıl kesilmişti? En yakınını arıyoruz. Sizin şişleriniz mangal kullanacağınız için büyük. Çekip getirebilirsiniz. Masada çekmenize gerek yok.
Şef buz alabilir miyiz, buz?
Buz istiyorlar arkadaşlar, evet.
Ben de buz istiyorum.
Patlıcanla ilgili verdiğim tüyoları unutmayın. Burada patlıcanla fark yaratacaksınız. Çünkü et aynı et. Bence asıl farkı patlıcan. Patlıcandaki sarımsak oranı. Yoğurdun sunumu. Sunumdan büyük puan alırsınız. Doğru sunumdan. Eti çekilmiş alabiliriz. Biliyorum restoranda biz şişte sunuyoruz ama siz çekin üzerine. Sizin şişleriniz daha büyük çünkü. Biz küçük şiş kullanıyoruz. Eti yani şişi çıkmış istiyoruz. İsterseniz kebap şişinde yapın, isterseniz çöp şişte yapın. Ama sıfır dediğimizde tabağın içinde şişten çıkmış olsun. Güzel bir şekilde dizin. Görseline dikkat edin. Restoran tabağı. En yakın tabağı sunacağız.